Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden Londra'da devam ediyoruz. Yolculuk modunda bildiğiniz gibi bir önceki hazırlık seçmelerinde torpille de olsa geçmeyi başardık. Yalan yok. O çocuk olmasaydı biz şu an buralarda olamazdık. Onun hakkını yiyemem. Ama puan gelmiş. Hemen bu puanı kullanayım. Ama şöyle bir göz atayım bunlara neymiş ne değilmiş diye. Aslında zayıf ayak geliştirmek mantıklı. Çünkü iki ayağımızı da kullanırsak daha rahat işlevleri yapabiliriz ama benim için şu an en önemli şey aslında pas. Pas özelliğimi geliştirmediğim sürece pek de bir şey olamaz. Benim paslarım neden bu kadar kötü ya? Sadece falsolu pas açabiliyorum ve o da hiçbir işe yaramıyor. Bu adamın gelişmesi lazım. Bu adamın yemeyip içmeyip çalışması lazım arkadaş. Bu böyle olmaz. Bu böyle cidden olmaz ya. Adam futboldan uzak yaşamış resmen. altmış yedi pas mı olur ya? Git biraz tekniğini geliştir, idman yap. yedi yıl boyunca aralıksız duvara tekme attın ama yok. Hiçbir şey gelişmemiş. Duvarla bizimki paslaşmayı öğrenmiş.
You know, it'll never ring if you keep staring at it.
Telefon gelecek anne, ne yapayım? Sabırsızım biraz. Bekle bekle, nereye kadar yani? Sen de hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Tamam, adamı sakin yapalım dedik de sen sakin oldun.
Any offers?
Ya hazırlık turnuvası sonuçta benim için en önemli şey.
Patience is a virtue.
Kendimi göstermem, kendimi ispatlamam lazım ama ya seçmezlerse?
He's not taking me.
İşte öyle bir durum var.
It's your first pre-season. Just give it time.
Anlamıyor.
It's over there I go, huh?
Anlasa var ya neler olup bittiğini, o benden daha telaşlı olacak ama benden şu an daha sakin, daha rahat bir bekleyiş içerisinde.
Yeah, there'll be other tours. See?
Gördüm gördüm, arıyorlar.
Hey.
İlla bir inceden de laf sokacak ha, sokmazsa olmaz.
Hi, Mister Butler. Uh, yeah. Mm-hmm. Yeah, sure. I understand.
Yalnız adam da hiç konuşmadan bir şey belli etmiyor.
Cool. All right.
Seçtiler mi, seçmediler mi?
Thanks.
O kadar tepkisiz ki. Ya hiç. Seçseler de olur, seçmeseler de olur derdinde. Daha beş dakika önce telefonla muhabbet yapıyordu.
Well,
Seçildik. Evet, turnuvaya seçildik. En azından hazırlık turnuvasında kendimizi ispatlamak yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz.
you did it, son.
Hocamıza kendimizi kanıtlayacağız. Bu güzel bir şey. Atlantik Okyanusu üstünde benim fobim var. Benim fobim var. Yapma böyle şeyler. Oğlum ya düşerse lan?
Mate.
Ha, ya uçak düşerse?
You sure that's how it works?
I don't know, maybe you're not pushing hard enough.
I am pushing hard enough.
Arkadaş uçağa binmişim. Milyon dolarlık uçağın içindesin. Daha koltuğu ittirmekten acizsin ya. <laughs> Ya ya dersini verirler bebeğim, öyle işte bak dersini verirler.
Nice. What do you do with all your frequent flyer miles?
Çok güzel yaptı vallahi hak etmişti. Hiç boş ver boş ver, umurumda bile değil ama neymiş önemli değil. Giz gaz gaz. Hiç kale bile almam. Sesimi çenemi kapatır keyfime bakarım arkadaş.
Ignore them, man. Only thing that matters is how we play on this tour.
Uçakta konforumu kimse bozamaz benim.
Well, we better show 'em then, mate.
Ya bu tokalaşma muhabbeti ne kadar sinir bozucu ya.
So how'd you work it?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Her seferinde tokalaşıyoruz.
Press a button underneath there.
Alttaki düğmeye bas. Eyvallah bak söylediğin için hoşuma gitti, güzel oldu bu. Oh gel keyfim gel. Yalnız Cesc Fabregas da nasıl sırıtıyor arkadan var ya şakadan sonra. O da az değil ha. Ya içinde bir gençlik hala var onun. Yaşlanmadı ama işte artık bu kadar çocuksa hareketler yapmayı istemiyor. Yaşından dolayı büyük ihtimalle. Ya arkadaş siz de amma çok mention atıyorsunuz ya. Alt tarafı uçakla oradan oraya gittik. Bir durun, bir sakin olun. yedi gün, beş gün, altı gün. Ne kadar, ne ara bu kadar gün oldu? İlk maçımız Paris Saint-Germain'e karşı antre olarak sahaya çıkıyoruz. Ha, bir an dedim gene mi geldi ya? Ya bu mentionları okumak aslında pek de sevdiğim bir şey değildir. Ki normalde Twitter kullanan birisi de değilim, o ayrı bir dava ama hazırlık turnuvasında bunlara dikkat edeceğim. Belki ufak tüyolar gelebilir. Bunlar benim için çok önemli. Ama artık sahaya çıkma vakti geldi. O Walker'cığım sen de yedek kalmışsın be. Vallahi. Terry, ses. Hadi biz yedek kaldık. Siz nasıl yedek kaldınız be?
Up in London days, Alan.
En önemli yıldızlardan da yoksun çıkıyor sahaya. Ya hocamız artık kime güveniyor bilmiyorum.
Chelsea get the game underway.
Kennedy. Bu arada Chelsea'nin genç starları da çok fazla. Öyle bir olay var. Ya umarım onlarla zorlu bir rekabet içerisine girmeyiz. Hazard da mı yedek la? Helal lan. Helal Kennedy be. Vallahi Kennedy. Abi Hazard yedek, Terry yedek, Cesc Fabregas yedek. Biz kimle sahaya çıktık ya? Ama atmosfer muhteşem. Sağ ol canım, sağ ol.
Be a big moment, Alan, for these two lads.
Walker da mı geliyor ya? Hani bana işaret ettiydin? Isınmaya gidiyoruz, onda bile tokalaşıyoruz arkadaş ya.
Still got half an hour to go, and we're going to see now.
Çok cins bir oyun anlayışımız var bizim. Şey, kankalık anlayışımız var.
Just one nil up, and
İki gol pozisyonu yedi nokta sıfır. Tam bana göre görevler bak bunlar.
a couple of goals maybe.
Oha, Cuadrado ile yer değiştirdi lan Walker.
Neyse. Hazırlık turnuvası ya, pek kale almamak lazım. Ama sahaya çıkıyorum artık. Sahada kendimi gösterme vakti geldi. S L M O ne? Öyle bir mevkim var ya. S L M O.
Through the ninety minutes, half an hour to go.
Herhalde sol taraftaki ofansif orta saha mı oluyor? Ne oluyor?
The tactics too.
Umarım odur hoca. Ya beni bilmediğim mevkilere getiriyorsun. Ben M O O'ydum. Ya pozisyon değişikliği olur tamam eyvallah da o kadar da değişik pozisyona oynatma be.
And a kick.
Oy çok sert girdin lan.
Chelsea.
Oğlum hazırlık turnuvası bu. Dur adamı sakatlayacaksın.
Chelsea player.
Az daha sakin.
It's yellow.
Ya gol attın diye de bu kadar artistik yapma. Takımı ondan sonra bir anda yenik duruma düşüreceksin ya. Öyle hata mı yapılır? Top ne oldu? Nereye gitti görmedim. Ver abi, ver abi.
Hunter.
Bırak yatsın o. Bırak yatsın. Devam beyler, devam. Costa sal önüme. Süpersin oğlum. Süpersin aslan parçası seni be. Bu da girsin. Ah be. Fırsat kaçtı mı? Lan fırsatı ben yarattım be. Nereye kaçtı? Hazırlık maçındayız. on numara fırsat için pozisyona sokuyorum kendimi. Adam fırsat kaçtı diyor bana ya. O pozisyona neden girdin, nasıl girdin diye tebrik edeceği yerde saçma sapan bir şekilde fırsat kaçtı dedi. Yapma hoca yapma. Nasıl bir analiz şeklin var senin ya? Valla ben ofansif orta saha gibi oynuyorum. Hiç S L M O beni kale almaz. İğrenç pastı lan. Ama, ama bu pas. Matiç'im o top sanaydı aslanım. Ya yapıştıracaksın, gömeceksin o toplara.
Bulge at the back of the net.
Gidip de yanındaki adama niye pas veriyorsun ki ya? Sal abi, sal abi.
Decent.
Güzel pas, güzel pas. Hadi beyler geçin ortaya. Pas çıkar ya, pas çık.
And he's come.
Top çevirme.
The ball toes of the attacker.
Ya hocam ben orada gole gitmeye çalışıyorum. Zaten pas vereceğim. Al pas verdik de ne oldu? Ha? Pas verdik de ne oldu? Top çevirmeye çalıştık da ne oldu? Önümde şut pozisyonu vardı. Bırak şut çekeyim işte ya. Bana karışma. Oğlum adamın önünü kapatın lan. Kimse basmıyor. Ben mi geleyim basayım illa orta sahadan?
Well defensively.
Gerçi ben de ceza sahası üstündeyim ama.
Tweedy.
Yalnız adamlar çok iyi top saklıyor. Hocam offside yok mu orada offside ha? Reklam panolarının geçmişin arkasına. Orada maç mı izlenir? Maç mı takip edilir ya? Sen nasıl hakemsin arkadaş? Adam reklam panolarının arkasından takılıyor ya. İlk defa böyle bir hakem gördüm ha.
Here's the cross.
Sektirme. Güzel. Güzel. İşte bu kadar ya.
Teammates of the
Hadi lan bir de kontrol yapalım. Ah be Kostam. Ah be Kostam. Neyse atacağında koşu var. Yürü öyle. Yürü Matic. Matic ver abim. Güzelsin. Koşu gelsin. Koşu gelsin beyler. Yaz onu. Yaz onu Costa. Costa işte bu kadar be. Ne pas bıraktım ya. Harika pas tabi lan. Harika pas tabi. Onu vizyonumla gördüm de. Sen nereye gidiyorsun? Bir dur la, bir dur, bir sarılak la.
Pası atan benim. Adam utanmadan gitti o kadar metre antrenöre koştu ya. Ya takımda bir dışlanmışlık havası var. Bu havayı benim kırmam lazım. Yani adama al da at dercesine pas bırakıyorum. Adam benim yanıma sevinmeye geleceğine gidiyor antrenörün peşine gidiyor ya. Antrenör attı değil mi o pası sana? Ya yıldızsın ama en azından tebrik etmeyi yanlış anlamışsın sen ya. Vallahi hiç yakışmıyor Costa. Cidden hiç yakışmıyor. Senin gibi bir kaliteli bir oyuncuya yakışmıyor.
Attacking now.
Yani Chelsea'ye geldik. Hayallerimiz dedik.
Here's the header.
Bunları başarmak için dedik. Chelsea önümüzde büyük bir adım dedik. Ama yani şu yapılan hareket hiç hoş değildi. Ah be, bir geçseydi o top var ya. Ama Costa güzel bir çevirebilirse topu bize gol olabilirdi ama kaleciyi çıkarttı. Yani iyi tahmin etti pozisyonu. Neyse, iki sıfır dolu. İlk maçtan sahaya çıkıp ben asistimi de yaptım. Yani hoca şu an herhangi bir şey bana diyemez. Buna hakkı yok. sekiz nokta bir oynamışım. Ara pasım mükemmel. Asist hak ettim. Hak edeceğim tabii. Al da at dedim adama. Harika sağ görüşünde. Onu biliyoruz. Onu ben kendim söylemiştim zaten. Boş alandakileri de mükemmel görüyorum. Kısa paslarım da harikaydı. O yüzden bana sürekli kötü pas diyordu işte. Bunda bir çelişki var arkadaş. Paris Saint Germain'i iki sıfır geçmeyi başardık. Rakibimiz bir sonraki Borussia Dortmund. Zor bir maç daha bizi bekliyor ama hazırlık kupası, elimizden geldiğince kendimizi kanıtlamamız, bir şeyler göstermemiz lazım.
Just that.
Ya Walker'cığım, senin kafan mı güzel? Sahaya çıktık, topumuzu oynadık işte. Ama ben asistimi yaptım. Büyük bir başlangıca imza attım kendi adıma.
Our careers start right here.
Senin adına bir şey söyleyemeyeceğim. Bu ne yaptı? Ha? Bu ne yaptı da bu, gene tokuşuyoruz biz bununla ya? Ya kankalığın da bir dozu var arkadaş. Her dakika her dakika tokalaşılmaz, ben sana söyleyeyim. Ya bu iş benim sinirlendirmeye başladı ya. Hiçbir şey yapmıyor. Her şeyi ben yapıyorum. Gene tokalaşıyoruz. on bir bin takipçim var. Hiç fena değil be. Bir maça çıktım on bir bin. Demek ki bir iki maça daha çıksam yüz bin iki yüz bin. Oh, tertemiz valla. Ben yakında sponsor bağlarım kendime. Aha, üç puan olmuş. Vallahi bunları harcarım. Bu sefer harcarım işte. Paslara aban. Paslara aban. Ama hangisi? Kısa pas her zaman mantıklıdır. Ulan bir tane kısa pas verdik hemen bitti.
Ee, ne yapacağız şimdi? Neyse falsolu verek bari. Yani üç puanı anında harcamayı başardım. Valla keyif kaçırıcı aslında bir yandan da. Ya gelişmek bu kadar zor olmamalı. Sıradaki rakibimiz Borussia Dortmund. Zor bir maç ama elimizden geldiğince mücadele. Hop yavaş yavaş yavaş, sakin ol sakin ol.
Oh, excuse me. Kein Problem, Meister.
Sorun yok dostum mu?
Good match, Alexander. Bis demnächst.
Lan kapıyla suratımı dağıtacaksın Reus'cum bak. Reus'cum diyorum saygıdan. Yani yoksa ben sana küfretmesini bilirim. Öyle kapı mı açılır ya? Kapının arkasından birisi geçiyor mu geçmiyor mu? Hiç adamın umurunda. Bam diye kapıyı açıyor. Tekmeyle açsa daha iyi. Bir de sorun yok diyor ya. Ya yıldızsın tamam eyvallah da bu kadar da lütfen. Rica ediyorum lütfen yani. Adam maça çıkmadan suratımızı dağıtacaktı ya az daha. Terbiyesizlik yani, başka bir şey değil. Ya arkasından birisi çıkar mı çıkmaz mı bunlara dikkat etmek lazım. Ki sen yıldız oyuncusun, daha çok dikkat etmen lazım.
Hi there, everybody.
Yalnız ilk on bir başlarım.
For this
Ya hazırlık maçının ikinci maçından Chelsea'de ilk on bir ya. İşte ben ya. O asisti yaptım ya kesin ondan.
it's good to see Alex Hunter playing again today and playing from the start.
Yapmasaydım kesin yedekti. Yalnız dikkat çeken oyuncu benken neden Willian'ı gösteriyorsunuz?
Well, it's a, a really solid first half an hour, you might say, as uh, And they've got solid, but they've got a bit of protection.
Enteresan. Cidden enteresan bir durum. Ver kaç, ver kaç. Kaç oğlum, kaç kaç, ben bunu al.
They have. They should have more than enough.
Allah ha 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 ha. At onu, at onu, at.
Go into the lead.
At ama ya Willian'cım ya bak.
Flashed a boot at it, really.
Yani çok güzel paslaştık.
You know,
Belki tamam başta pozisyonun içine etmiş olabilirim ama devamını getirdim en azından.
Close it down.
Sen de getirseydin çok güzel olabilirdi.
Trying to
Hadi beyler, hadi beyler, gelin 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 gelin.
was looking.
Al oğlum.
Now the opposition have a chance.
Bekle. Lan sal koştum, sal koştum. Salma salma salma, yıl geçti yıl.
Even offside.
Hocam vallahi benim suçum değil o is. Ya o atıyor topu ya. Ben ondan önce istemiştim.
Good spot by the defender.
Aha.
This is how they like to break.
Yalnız var ya. İşte güçsüzlük böyle bir şey ya. Önüme fırsat doğuyor. Al da at diyorlar. Yok.
Weigl.
Yani hız yok, güç yok. Hiçbir şey yok.
Now, but I think it
Ulan çok güzel bindirdim. Ah be, ulan geçmedi ya.
That's
Var ya adam yukarıdan öyle bir dribling atmıştı ki.
here.
Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, ben kaptım topumu. Hadi William gel be.
Hunter, they're on the attack here.
Kendimi geliştirmem lazım. Yani cidden sahaya çıktığım zaman kayboluyorum ya sahada.
Weigl.
Zaten ben forvet değilim. Beni neden sen forvet oynatıyorsun ki hoca? Yani bak gördün, orta sahada ofansif oynarken bir tane ara pası saldım, işi bitirttirdim.
Really well.
Yani benden forvet olmaz. Ben bunu size söyleyeyim. En başta zaten hızım yok ya. Hızımı kullanamıyorum. Ben hızımı kullanamıyorum. Sen de yetmiyormuş gibi gidiyorsun adamın ayağına pas atıyorsun ya. Kötü pas isteği dedi. Allah'ım ka.
Some interplay between
Çıldıracağım hoca. Sen nereye göre neyi yorumluyorsun ya?
Well, it's an important area to win back the ball.
Burada. Tamam ama bu sefer kötü istedim. Kabul ediyorum. Bu sefer kötüydü.
Four players place another two minutes
Ama yine de yani o topu da onun geçirmesi lazım ben pas istiyorsam.
Timely challenge.
Ya bana fırça kayıyor ama ona da fırça kaysın. Öyle tek taraflı olmaz bu işler. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Ot gibi bir maç geçiyor. Hadi abi, hadi abi biraz seri gelin be. Biraz seri gelin be. Matic sal önüme. Güzel pas değil. Güzel pas değil abi.
Got away from him.
Yani tamam hızlı çıkalım, kontra çıkalım dedik de o kadar da sert değil.
It's Passlack.
Yani ikinci yarıda top ayağıma değmiyor. Cidden top ayağıma değmiyor. Sürekli bir Borussia Dortmund'un baskısı var.
Ticking on.
Bu, bu baskıyı kıramadık bir türlü.
Two minutes to go. Probing away.
Yani uzun paslar gelmese ayağıma top değmeyecek.
Shot maybe.
Zaten geleni de gördüğünüz gibi harcamakta üstüme yok.
Decided it's just
Matic öyle sert gönderiyor ki çıkıyor mu oyundan, ne oldu?
the day for Alex Hunter.
Vallahi çıkarttı ya.
As long as this
Ama hoca sen de haklısın. Arkadan top gelmiyor da Costa'nın da girmesi biraz saçma.
pretty limited chances the defenders and the
Neyse. Olmadı, kısmet değilmiş. Yani ilk maçtan asistle başlayıp ikinci maçtan hiçbir varlık gösteremeyerek hazırlık turnuvasında bir anda yükselen performansımı en dibe vurdum. Ve bunu herkese kanıtladım. Yani Borussia Dortmund taraftarı alkışlıyor, Chelsea taraftarı alkışlıyor da ben hal ve hareketlerden pek de memnun değilim yani. Bu maçta kendimi göstermemem için elimden geleni yaptılar. Takım halinde çok sert paslar atıldı. Forvet de yani hücum hattında beni yerle bir ettiler. Ama maç sıfır sıfır bitmiş. Bu güzel bir şey. Şu an dört puanımız var. Önümüzde Real Madrid engeli var. Real Madrid'i yenersek ki zor. Ama başarabiliriz. Başarabiliriz. Bu yüzden o maça odaklanıp hazırlık turnuvasında kupaya oynamak istiyoruz. Sakin tavırlarından dolayı takipçi kaybettim. Enteresan. Artık son maça geçme vakti geldi. Sürekli bir mention geliyor. Sosyal ağıyla olan bütün ilgim alakam sayenizde bitti bitti. Vallahi bitti. Oğlum yeter lan, sürekli tweet atmayın hakkımda ya. Aha Danny Williams. Adam Chelsea'ye gelme peşinde. Şeylerde artistlik yapıyordu. Şimdi ne olduysa bir anda kayboldu ortalıktan. Ha, çocuk nereye gitti ki acaba? Hangi takıma sözleşmeyi imzaladı? Ne yaptı? Ne etti? Ya profesyonel sözleşme yaptım, imzamı çaktım, jipimi kaptım diyordu. Şu an adam ortalıkta yok. Sadece sosyal ağdan bana ulaşmaya çalışıyor. Ama kritik bir maç. Real Madrid maçı. Umarım bu maçta yani gol atamam ama en azından bir asist yapabilirim diye düşünüyorum. Yani bunun için elimden geleni yapmam lazım. Dortmund maçında resmen beni ezdiler. Sağdan silip süpürdüler. Bu sefer aynı şeyin olmasını istemiyorum.
Well,
Arkadaş ben de bu Walker'la hep aynı sürede mi oynuyorum ediyorum?
Is kicked off.
Ne ya? Ben yedeğim o da yedek. Ben hücumdayım o da forvet. Ne alaka ya? Oy gol mü lan o? Ha değil. Top direkten dönmüş abi, yan gol sandım. Taraftar muhteşem ya. Atmosfer muhteşem ya. Bu sahada oynamak cidden keyif veriyor insana. Hadi lan Costa. Oha hoca! Vallahi adam haklı. Adam haklı. Faul yok mu orada ya?
He doesn't tend to overdo challenges, and he is in a bit of discomfort.
Öldü lan Costa.
Might be signalling for the
Kırıldı, yemin ediyorum böyle duruyor ayak.
Well, self
Ulan <laughs> herifin kariyeri bitti. Biz hala şeydeyiz ha. Sahaya gireceğiz diye bir heyecan, bir mutluluk var. on pas yap. Bak bana böyle gel. Bana böyle gel arkadaş. on pasımı ben yaparım. Hemen aldım verdim, aldım verdim. Bu iş bu kadar. Ama Costa'ya yazık oldu ya cidden. Ya herifin ayağını kırdılar ha. Da oğlum kime attın? Ver abim. Hemen beyler. Bak on numara pas abim. Harcama harcama. Gözünü seveyim harcama. Hocanın gözüne gireceğim ya.
Chelsea's corner.
Ya şu pasları yemeyelim beyler ya. Biz Chelsea'yiz ya. Ne oldu?
Madrid.
Ya geç oyuncu değişikliği. Ben oyundaysam sıkıntı yok. Öyle önemli değil. Kim girmiş kim çıkmış. Ya rakibimiz Madrid.
Out with a punch.
Şöyle pozisyon yakalıyoruz ama içine ediyoruz ya.
Find an opening.
Hemen bak. Paslaşmalarından bir yandan görevini de yapıyorum. Yani daha ne yapayım? Al William'cığım. İyi bir orta kes. İyi bir orta kes.
They've wasted that cross opposition, haven't they?
Çok güzel orta kestin ha valla. Arkadaş. Bizim William'ın biraz yeteneklerinde düşme var sanki. Ya benim tanıdığım William bu kadar dengesiz hareketler yapmıyordu.
Here.
Yalnız şu pasın güzelliğine bakar mısın ya? üç kişi bir anda ekart ediyorum ama bizim takımda içine ediyor.
Trying to get pretty clear that it was going to end up with a throw-in.
Kötü pas isteği mi? William'la ne zaman pas yapsam kötü pas isteği oluyor. Bunda bir sıkıntı var. Yapmasam mı ne yapsam anlamadım ki arkadaş. Yani hücum hattında çok iyiyiz. Ya ben girdiğimden sonra iyi gibiyiz.
We've reached the hour mark.
Benden önce indi nasıldı bilmiyorum.
Half an hour to go.
Ama enteresan bir şekilde yaptığımız paslardan sonuç alamıyoruz. Yetmezmiş gibi üstüne üstlük bir de ben hocadan azar işitiyorum. Kötü pas diye. Adaletsiz olma hoca. Adaletsiz olma. Hadi abi, hadi abi. Güzel, güzel. Bak bekle, bekle, bekle Remi, bekle. Sal önüme. Süpersin Remi be. Süpersin Remi be. Geç ortaya geç. Orta açacağım geç. Ama sen ortaya gidene kadar adamlar on kişi geldi kapattı be önüme. Vur lan. Ya harika koşu da ortaya geçen yok hoca.
So that deflection.
Ya koşu mükemmel. Ama ortaya geçen olmadığı için hiçbir esprisi kalmıyor koşunun. Lan çıkart lan. Vurabilir miyim? Yok. Ama pozisyonu... Hadi be!
İyi düşündüm ama olmadı. Basın oğlum, basın lan. Adamlar rahat rahat top yapmasın. Bir basalım, topu kapalım.
An awful thing
Yani şuradan bir kontra yakalarsak bak bak ne güzel oldu, bak ne güzel oldu işte. Hadi Matic'im.
To see somebody getting injured.
Abim Matic pas atamıyorsa ben ne yapayım? Bana niye kötü pas diyorsun sen ya? Senin benimle alıp veremediğin şey ne? Adamdan on numara pas istiyorum. Yerim çok güzel. Hemen orada topu bana atabilse Remy ile bir verkaç yapacağız. Yok, adam gene suçlayacak birini arıyor. Yıldız'ı suçlayamıyor, geliyor beni suçluyor ya. Ya istediğini de istediğini de hiç umurumda değil hocam.
Crossing that.
Ya biz seninle anlaşamayız.
Defender who got
Ya sen gidersin ya ben giderim. Büyük ihtimalle de ben giderim. Hadi abim, hadi bir basalım be. Basalım be Remy. Güzel Remy, güzel Remy. Harika verdin. Devam et abi. Devam et. William sen de devam et. William, William, William arka direk geç lan. Geç. Allah be.
deserved perhaps a better response.
Remy var ya bomboştu da. Bir an William'a odaklanınca Remy'yi unuttum ha. Neyse yedik pozisyonu. Ver lan bir şut çekeyim bari. Vallahi pozisyonu yedim ha. Çıtır çıtır yedim yani. Şu dakikalarda kaçırılabilecek pozisyonu içine ettik. Aha! Hadi lan ver gönlüme, güzelsin. Güzelsin abi. Ben bunu çeker atarım. Benim bu yeteneğim var. Benim bu yeteneğim var, işte bu kadar be. Alexander. Dakika doksanda şovunu yapmaya devam ediyor. Bir önceki pozisyonu harcamış olsam da bunu kaçırmam arkadaş. Bunu kaçırmam. Bırakın sevineceğim lan. Reklam panolarında oturup sevineceğim ya, bir bırakın ya. Ya asist yapıyorum, kimse yanıma gelmiyor. Gol atıyorum, reklam panolarında sevineceğim. Buna bile engel oluyorlar ya. Ama gol mükemmel. Yani iki kişi arasından çıkıp üçüncüyü geçip köşeye bıraktım. Ruben Neves mi ne, kaleci göremedim ismini tam olarak ama onu avlamayı öyle bir başardım ki çaresiz kaldı, çaresiz. İşte bu kadar ya. Real Madrid'i dakika doksanda attığım şık golle belki de yeneceğiz. Ama daha düdük çalmadığı için bilemiyoruz durumu. Umarım bu maç böyle biter. sekiz nokta iki, ben daha ne yapayım hoca bak. üç maça çıktım. üç maçta bir asist bir gol. Yani benim gibi genç yetenek büyük takımlar karşısında bunu yapabiliyorsa küçük takımlara ne yapar siz hesap edin. Güzel pas. Al oğlum. Bekle, bir verkaç yapacağız sen de bekle. Ya kötü pas iste değil mi? O pas banaydı değil mi? Adama diyorum ki havadan yap, havadan. Havadan ne demek? Yani vuracaksın, arkasına düşecek. Adam gidiyor ayağıma atmaya çalışıyor. Ya. Oradan ayağıma gelir mi o top? Ondan sonra hocadan laf işitiyoruz.
Finished off.
Ha çok bir şey yaptın hocam. Çok bir şey yaptın. Anca bana bağırdın, çağırdın, kötü pas dedin ya. Ben bu hocayla anlaşamıyorum. Takım arkadaşlarına. Evet bak sağ görüşüm etkileyiciydi. Bir pozisyon hariç. Orada Remy çok boştu. Ona atmadım. Yani becerim mükemmel. Zamanlamam mükemmel. Rakip ceza sahasında alan yaratarak şut çekiyorum. Bunlar muhteşem şeyler. Bunlar benim potansiyelim olan şeyler. Herhalde yedi puanla biz gruptan çıkmışızdır be. Yani yedi puan.
Final pre-season game.
Güzel puan.
You must be disappointed to have not come away with a victory.
Aha Helmes Rodriguez. Ulan golü ben atıyorum.
Sí, bueno, eh, queremos ganar siempre.
Bunlar röportaj yapıyorlar. Bunda biraz değişik bir sıkıntı var.
Es una temporada larga, eh, somos un equipo grande y queda mucho todavía.
Tabii yolunuz var.
Do you think the injury had a big impact on the game?
Bizim de yolumuz var.
Sí, tuvo mucho, pero, pero Ale Hunter tuvo la oportunidad de entrar y ha hecho un buen partido.
İşte sakatlığın oyuna ne kadar etki ettiğini görebiliyorsun. Adam röportaj yaparken bile sallanıyor. Ayakta durmakta zorluk çekiyor. Maç ödülü bak. kırk dört dakika görev al. Bir tane gol at. iki kere üç kere pozisyon yarat. Yani ben iyiyim. Ben iyiyim şahsen. Takımda hemen kimyamı oturttum. Ama sürekli sürekli bir takipçilerde bir problem var. Bir yükseliyor bir düşüyor. Bir yükseliyor bir düşüyor. Nedenini tam olarak çözemedim. Neye versek ya? Zayıf ayak mantıklı. Şimdi hafiften pas tekniğimi geliştirdiğim için sol ayağım sağ ayağım hiç fark etmeksizin kullanabilirsem çok güzel olur benim için. Yani sonuçta iki ayağımı da kullanmam demek elimden geldiğince takımla daha seri ve kısa paslar yapıp daha iyi pozisyonlara girebilirim demek. Turnuvada macera devam ediyor ama niye uçaktayız?
Real Madrid, mate.
Turnuva bitti mi ya?
I know, man.
yedi puan aldık biz.
I still can't believe it.
Grup aşamasından çıkmamız lazım.
Oi, did all right out there, didn't we, mate?
Finali yok mu bunun? He, iyi iş çıkarttık. Sen ne yaptıysan artık. Ben gerisi sahada görmedim bile ya. Ama
Oh, they definitely know who we are now.
dostluk maçı olsa da sonuçta bizi tanıyorlar. Yani en azından beni tanıyorlar.
They probably gonna want to buy us.
Öyle söyleyebilirim.
And buy into P S G as well.
Çünkü bir gol bir asist. Paris Saint-Germain'e mağlubiyeti
Maybe they'll start a bidding war.
Yeah, for me.
tattıran asist yaptım. Real Madrid'e de mağlubiyeti tattıran golü attım.
You just be um, make weight.
Uh, yeah.
Ben daha ne yapayım?
In your dreams. Tell you what blows my mind, though.
Yalnız Costa'nın sakatlığı bize bir fırsat doğurdu.
One day we're playing in some puddles in Clapham.
Bu güzel bir şey.
Next, we're strutting it against Los Blancos in front of tens of thousands of Yanks.
Los Blancos.
Better get used to it, bruv. We're in the big time now. And if five million man up front at it, who knows when me and you, we're gonna take those bloody defences to the cleaners.
Artık büyük oynuyoruz ya. Ben seni sahada görmüyorum oğlum. Yalan söyleme. Kendine egolu birisi yaratma. Ya aynı sahada gibi görünsek de ben seninle aynı sahada değilmişim gibi hissediyorum.
Set 'em up. Put 'em away.
Ben, ben ve yine ben acı. Ben, ben, yine ben.
Or I'll set 'em up and put 'em away.
Yani o
Real team player.
We're the real contender, fam.
egoluysa ben de egolu olacağım lan ona karşı.
Contenders.
Bundan sonra böyle. Seninle aramızdaki bağı ben yavaş yavaş kopartırım, haberin olsun. Yani seninle gidişatımız bizim hiç iyi değil.
Your confidence is admirable, but your maths, not quite so much.
Ben seninle anlaşamıyorum. Yo, matematiğim ilkokulda beşti benim. Lisede de dört filan da.
You box all right.
By my calculations, only one of our first choice strikers is currently injured.
Ama sevmezdim hiç.
And two into one do not go.
Ha, gerçi öyle bir sıkıntı var. Bak bu konuda haklı hacı. Bu konuda haklı.
Obviously, I should be starting.
Hangimizi seçecek?
Yeah, man.
Acaba olay bu.
If you wanna lose.
Ya lafı böyle sokarım. Mal mal bakarsın işte. Mal mal bakarsın. Beni seçecek, seni mi seçecek? Ne yaptın turnuva boyunca? Ha? Ne yaptın turnuva boyunca? Ya cevap bile veremedi. İşte bu. Lafı böyle sokarım. Bunları hep Danny Williams'tan öğrendim. O imza gününü hala unutmadım ya. Herif jipiyle bana lafı soktu gitti ya lan. Neyse arkadaşlar. Bu mentionlara da bakacağım. Bugünlük benden bu kadar. Artık herhalde lig başlıyor. Ligde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama en önemlisi hazırlık dönemini çok iyi tamamladım. Umarım hoca beni sahada görev almak için değerlendirir. Yani yoksa hoca ile bizim bir aramızda husumet olacak. Gidişat da biraz onu gösteriyor. Neyse, lafı da uzatmamak lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.